Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Dikey ütü burada mıydı? Sen mi getirdin? İyi yapmışsın. Sade. Hı hı. Kaparız. Tabii ki kaparız. Bilmiyorum.
Bağlamamız lazım.
Tamam, bağlayacağız.
Her pazartesi ayrılık yüzünden kırdım herkesi.
Çek bakalım Dilara. Dilara. Çek. Aşkım. Salak mısın hadi?
Katı işte twerk'e kadar.
Ne dedim dışarıda?
<laughs> Biz Bilge'yle
Ne dedim dışarıda? Arkadaşlar sahurunuz hayırlı olsun. <laughs> Yani herkes oruç tutacak.
Kanka benim orucum kabul olmaz.
Ay. <laughs> Video çıktı. Pardon.
Anneanne normalde gelmezdi. Hadi kızlar, size afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben
Kanka çekin de yiyelim ya.
Tamam ya.
Koyduklarını götüreyim. Ben şey sularını koyayım. Sen otur.
Çok ağır.
Biliyorum.
Ay.